Ehi, amico, c'è Sabata. Hai chiuso.
Ne yapıyorsun büyükbaba?
Hey.
Ne yapıyorsun?
Ha, suyunu döküyorum, baksana abdest aldırıyorum.
Abdest alıyor, abdest.
Çeşme burada.
Bir sekiz
Oraya inemem, inemem.
Kocan sana iyi bakıyor ha.
Ee,
Biliyor mu kıymeti bak? Abdestini aldırıyorum, al.
Abdest suyunu getiriyor sana.
nereye bakıyorsun bana?
Niye bakmasın?
Ben bakmıyor mu?
Ulan yok.
Uyluk alacağım, davar uyluğu. Yemedim mi kafana kafana çalacağım.
Ulan yedik ya işte.
Yok, da, o kölene götüreceğim, davar uyluğu alacağım.
Yo sana sana davar eti alacağız.
Onlara da dedim, yemezse kafasına kafasına çalacağım.
Aynen.
Bakmaz olaydım. Yolum düştü semtinizden, geçmez olaydım. Gelmez olaydım. Güzel yüzüne bakmaz olaydım.
Oh. Oh. Yavaş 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 yavaş. İki moruk da arkada çıkıyor Emre. İki moruk. <laughs> İki moruk da çıkıyor arkanda. Onlar ne yapıyor? Abdest bak bak. Abdest suyunu döküyor, görüyor musun?
Çeşmeye gelmez olaydım. Gelmez olaydım. Elinden bir bardak su içmez olaydım. İçmez olaydım. Çeşmeye gelmez olaydım. Gelmez olaydım. Elinden bir bardak su içmez olaydım. İçmez olaydım.
Gel Emre sana desin. <laughs> Saçlıyor da.
Gelmez olaydım.
Yok, türkü söyleyemedim bugün. Güzel söyle. Hadi hadi.
Ne?
Susadım çeşmeye varmaz olaydım. Elinden bir tas su içmez olaydım. Yolun düştü köyümüzden geçmez olaydım. Varmaz olaydım. Elinden bir bardak su, bir tas su. Su mu oluyor? Bir tas su içmez olay. Vallahi filmimizde sen de çıktın kara gelin. Ta nerelerden ağrı diyorum ki filmde başrolde sen oynadın. <laughs> Vallahi. <laughs> Ha, internet vallahi bak.
İnternete koyacağım Beşiktaş'ta.
Selam olsun de bari vay canım.
Aleyküm.
Gözler yol bulur.
Görmez olaydım.
Aşıkların yüreğinde ateş kor olur.
Söyle başka bir şey.
Bir garibim bu yerlerde vuran çok.
Susadım çeşmeye gelmez olaydım. Elinden bir tas su içmez olaydım.
Gelmez olaydım güzel yüzüne, bakmaz olaydım.
Yolum düştü köyünüze gelmez olaydım.
Bir garibim bu yerlerde halimiz olur.
Gelmez olaydım. Elinden bir yudum su içmez olaydım.
Geçmez olaydım güzel yüzüne, bakmaz olaydım, gelmez olaydım.
<laughs>
Güzel yüzüne bakmaz olaydım, gelmez olaydım. Güzel yüzüne bakmaz olaydım, geçmez olaydım.